Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Ee, kanalıma bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar iki gündür video gelmiyordu. Dediğim gibi hafta sonları yazlıktaydık. Şimdi ben e, şu evi buraya inşa edeceğim. Bakın. Yani yapı yaptıklarımızı ikincisini yapacağız. Bu ev çok büyük olduğu için bunu yapmak istemedim. Onu bir sonraki videoda yaparız. Şimdi bu evi yapacağım. Daha sonra bu evi yapacağız. Hazırladım ben evlerimize. İki tane daha yapıp her e, gün bir ev yap videosu çekeceğim arkadaşlar ve YouTube'a atacağım. Umarım bu, bu her gün çektiğim ev yapımı videosu gibi de mod seviyor da gelir arkadaşlar ablamla beraber. Şimdi şöyle bir kuvarsa başlayacağız. Hesaplama yanlış olmuş arkadaşlar burada. O yüzden şu bloktan itibaren başlayacağız. Şimdi şöyle tamam, blok yüksekliği sekizmiş. Ben normalde altı kullanıyorum arkadaşlar. Bana birazcık boy yüksek geldiği için saydım bu ara. iki. Şöyle bir sekiz yapacağız. Bu başlangıçta yapılıyor. dört blok arkadaşlar. Yani şöyle direkt iki blok boşluklarla yine sekiz blok çıkacağız. Hatta şöyle diyeyim. İkin, ikinci bloktan itibaren iki blok yükseklikten itibaren ortalarda altı blok yükseklik çıkacağız. Arkadaşlar bu arada yanlış anlamayın, bu şekilde çıkmayacağız. Yine sekiz blok ama alttan iki blok boşluk bırakacağız. Oralara kapı koyacağız çünkü. Hatta direkt katalım. Şöyle yapalım. Böyle daha güzel duruyor arkadaşlar. Eğer şöyle içten koyarsanız kapıyı. Yani ben içten koy, koyulunca arkadaşlar hoşuma gitmiyor. Böyle bir dışarıda böyle bir görünüm elde ediyor. Bir blok boşluk oluyor. Ben bunu sevmiyorum. İçeride olması daha mantıklı geliyor bana. Şu anda arkadaşlar şu kısmı yaptık. Şuraya bunu katacağımıza göre şurayı da şöyle bir desen vereceğiz arkadaşlar. Tıpkısı oldu mu? Oldu. Daha sonra arkadaşlar bunun çaprazına mı geliyorduk? Bir dakika bakalım bir. Aynen çaprazına gelip sekiz blok yükseklik çıkıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Daha sonra bunu şöyle bir desenle yapacağız. Aynı şeyi alttan da yapacağız. Ve daha sonra şuradan da sekiz blok yüksekliğe çıkacağız.
Arkadaşlar. Şöyle bir desenimiz olacak arkadan bakılınca. Buralara e, cam koyabilir, koyacağız ama şimdi koyabiliriz ya da koymayabilirsiniz de. Üstten bakın arkadaşlar, şöyle bir şey yapmışız. Buradaki birleştirme olayını yapacağız. Ama ama onun için iç kısma geçmem lazım. Yapıyı arkadaşlar yaptım. Tamam, okey de elime alışıp alışmamasını da geçtim. Bu yapıda sayma olanağı yüksek olması lazım. altı blok üçten. Yani altı blok. Hatta dur bakalım, bir dışarıdan belki hatamız vardır. üç, sekiz blok. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz yapacağız.
Millet çabuk gelsin, erken gelsin gari. Yalnız gerçekten helal olsun. Vallahi bu ne biliyor musun? Bu işte tamamıyla senin elin gücün. Vallahi helal olsun yani. Dolmadır, kısırdır, revanedir yaparız çocuklar. Yetmedi fırından da bir şeyler alırız. Ee, tabii ya, şerbet de lazım. Anne, bak ben düşünüyorum, düşünüyorum. Abla çok romantik bir şey baksana. Ay vallahi tüylerim diken diken oldu ya. Çok güzel bir şey, çok mutlu olsunlar ya. Ay, ay ne tüyü ne dikeni artık.
Tam oluyor. Arkadaşlar bir şey hesaplamaya çalıştım bu ara. Aynı şeyi şurada da yapacaksınız. Orada çünkü blok katacağımız zaman oradaki camlar kötü bir görünüm elde edecek dışarıdan. Yani kuvars gözükecek. Bu da benim için sıkıntı oluyor. Oraya beton koymayı tercih ederim. Garbarius e, şey koyuyor aslında arkadaşlar. Kuvars koyuyor ama hani bundan kuvars fazla bağlantılı olacağını zannetmiyorum. Böyle daha mantıklı. Daha sonra buralar arkadaşlar ince cam döşemesi yapacağız. İstediğiniz renkte ince cam kullanabilirsiniz. Ben normalinde kullanmayı tercih ediyorum. Bu yapı için. Yani bu yapı için normal daha güzel ve daha hoş duruyor. Şu büyük yapıyı arkadaşlar hiç elleme yapmadım. Değiştirmedim. Hiçbir şey yapmadım. Bu yapıyı değil bu arkadaşlar. Şu yapıyı. Hani birazcık topraklarını kazdım. Malzemeleri şöyle sandıklar koydum. Oranın içlerinde. Orada alıyorum ve videoyu başlatıyorum arkadaşlar. Yine aynı şeyi yaptım ve aldım. Ve başlattım arkadaşlar. Bunu tıpkısını arkadaşlar arka kısmında uyguladığınız zaman bu ara yükseklik sekiz. Tamamen burası da sekiz. iki blok. Hatta ortada arkadaşlar dört blok boşluk olması lazım. Şöyle bir desen elde ettikten sonra arkadaşlar e, bu basamakları koymazsanız arkadaşlar bunu böyle bir meşale bunu koyamazsınız. Mesela test edelim. Bakın hiçbir şekilde yani bundan yardım al almıyor. Ya da örneğin şöyle yaparsanız mesela böyle koyamazsınız.
Full bir blok kaplıyormuş arkadaşlar. O yüzden şöyle bir desen olması lazım. Ama eğer şöyle yapmak isterseniz bu da hoş olur. Ama ben hani böyle olmasını istemedim. Bir blok hani yükseklik olsun istedim. Arkadaşlar bu ara yani neyse süs vermeye çalıştım ama olmadı. Daha sonra bunu arkasına da uygulayacağız ama bir timesetler çekelim. Ben mod kullanmıyorum arkadaşlar. Ne bileyim akşam olunca gündüz modu efekti verse, gündüz hiçbir efekt elleştirmese ben oradan timesetler hiçbir şekilde çekmem. Ama eğer o modlar sadece kayıtta işe yarıyorsa çekerim yine arkadaşlar, bilginiz olsun ama tabii benim öyle modum olmadığı için onu yapamıyorum. Arkadaşlar şimdi gri betonların direkt otomatikman altına şöyle bir kuvars çekeceksiniz. Gri betonların. Bakın şimdi sizlere hemen göstertiyorum ne demek çalıştığımı. Şöyle arkadan göstereyim. Şöyle bir yapı mı görmek istiyorsunuz arkadaşlar? Yoksa şöyle bir yapı mı görmek istersiniz? Ben böyle bir yapı görmek isterim şahsen. Bu alttaki arkadaşlar burası güneş havalandırması gibi bir şey. Ak, ismini unuttum arkadaşlar, aklımda değil. Oralara böyle camları katıyorsunuz kuvarsın o kısımlarına. Şöyle bir görüntü elde edecek. Diğer tarafları normal bir şekilde bakın. Buradan da göstereceksek normal bir yapı. Şimdi bir tık bunu yine geriye alacaksınız. Şöyle bir sekiz blok kuvarsa çıkacağız. Daha sonra arkadaşlar burayı full bir şekilde kapatacaksınız. Köşelerine blok katıp katmamak sizin e, isteğiniz arkadaşlar olur. Ben bilmiyorum kattım mı katmadım mı. O yüzden şimdi birazdan yapıya gidip bakmam lazım. Bakalım koymuş muyuz? Koymamışız. Tıpkısını karşıya da uygulamışız değil mi? Ama burada birazcık blok ilerlemesi yapmışız. Yani arkadaşlar mesela örneğin şöyle düşünün. Çat diye buradan olacak değil mi? Aynen. Burayı da bu şekilde sekiz blok yükseltiyoruz. Bakın hiçbir değişim yok. Burayı full bir şekilde köşelerde birleştirme yapıp kuvars koyduk. Burada da bir blok koyduktan sonra burayı full bir şekilde kapatacağız değil mi? Bakalım bir. Giriş yan kısım. Aynen öyle. Full kapatacaksınız. Girişte birleşecek değil mi? Aynen öyle. Yani girişte şöyle bir görüntü elde edeceğiz. Daha sonrası şöyle içeriden bir birleşim olacak.
Diye düşünüyorum. Bakalım bir. Aynen öyle. İçeride bir birleşme olacak kapıyla. Dışta birleşme olmayacak. O nasıl bir şey diyeceksiniz arkadaşlar, öyle bir kelime yok diyeceksiniz. Yani şöyle arkadaşlar. Şimdi bakın burada bir birleşme oluyor. Ay, özür dilerim. Burada bir birleşme olmuyor. Öyle şey. Yani burada bir blok var, içeride yok. Öyle gibi bir şey işte. Manalı bir şey değil. Şimdi diğer kalanlar arkadaşlar çok basit. Basitinize gelecek bir yapı. Burayı full kuvarsa kapatacağız. Şöyle birazcık şeysi blokları katıyorum arkadaşlar. Ne denir ona? Dikkatli bir şekilde blok kattım işte. Böyle yavaş katıyorum. Daha sonra içeriye geçiyoruz arkadaşlar. Işıklandırmasına ya da işte alt blok koymasına. Sadece burada hani cam odunu burada kullanıyoruz arkadaşlar. Dikkat ederseniz. Basamağı da sadece böyle yanda süs niyetine kullandık. Yani normalde ben böyle merdiven kullanmıştım arkadaşlar. Bütün yapılarımda onları kullandım. Ama dedim ki bir de basamağı deneyeyim. Belki basamak da güzel olur dedim. Onun için de bu yapıyı yaptım zaten. Yani yoksa böyle bir yapı yok arkadaşlar. Ama içi çok güzel oldu yani tatlış bir yapı oldu. Bir tane de arkadaşlar bina var. Onu da biz e, yapacağız bugün. Belki hatta bugün iki video paylaşırım. O yapıyı da. O yapıyı ben arkadaşlar Yeko'dan baktım. Böyle tatlıştı. Hoştu. Gidip bakabilirsiniz. Onun gibi bir tane tatlış bir bina yapacağım. Şu görüntüyü verdikten sonra işte basamaklarla olan işimizi bitirelim. Ama öncelikle şu işimiz biten blokları şöyle bir sallamak istiyorum. Envanterimde fazla yer kaplıyorlar. Kuvarsa da işimiz bitti. Kapıyla da işimiz bitti. Tamam. Şöyle bunlar kalacak arkadaşlar. Şu şekilde şuradan başladık arkadaşlar. Bakın hiçbir şey yapmıyorum. Sadece şöyle bir desen veriyoruz. Hop. E, şu yapıyla şu yapının birleşmesi çok sıkıntı oluyor. Hesapla, hesapladım ama arkadaşlar bunu birazcık zor olacağını düşünerekten yanlış hesaplamamış. Bir sekiz blok daha fazla hesaplamam lazımmış. Şunu şöyle yaptıktan sonra arkadaşlar bitiyor. Bakalım burada. Bak burada da dört, burada da dört yapmışız. Bu kapının niye açık?
Şunu kapatalım bir. Bu şekilde arkadaşlar bir görüntü elde ediyoruz. Daha sonra içeride nasıl bir ışıklandırma yaptım bilmiyorum ama ben şimdi şey köşelerine köşelerine katarak bir ışıklandırma yapayım. Yetersiz gelirse bu yapıda arkadaşlar bu ışıklandırma, siz kendinize göre bir ışıklandırma yapabilirsiniz. Bu bina çok küçük gelebilir bir kişi için. Neden bahsediyorum arkadaşlar? Yani sandıklar, fırınlar, yataklar falan. Ya ben mesela beş katlı bir bina yaptım arkadaşlar kendi modumda. Öyle düşünün yani. Ama yeterli bir bina değil yani. dört katlı bir bina yetiyor tam. Kanalıma bakın, bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu yapı da bu şekilde oldu.
Ya o kulaklığını. Kapat kulaklığını.